Rişna, gelmiyor musun?
Tanrım, gelin buradayken, damat buradayken, peder buradayken ve her şey hazırken benim burada ne işim var? Ne yapacağım ki zaten? Hadi.
Rişna, hiçbir zaman iyi arkadaş olmadığımızı biliyorum. Bazı iniş çıkışlarımız oldu.
Bazı inişler ve çıkışlar.
Tamam, bir sürü doğru. Ama ben senin en iyi arkadaşınla evleniyorum. Onun hayatının artık bir parçası olacağım. O yüzden gel geçmişi geçmişte bırakalım. Acıları unutalım ve yeni bir başlangıç yapalım.
Her şey olacağına varır. Mutlu ol, bugün senin düğün günün. Tebrikler, ha?
Rakşam Dalmia ile evlendiğimde ilk önce onun aptal ve küstah arkadaşlarını hayatından çıkaracağım. Bu hareketlerden bıktım usandım. Kim olduğunu sanıyor bu? Bugüne kadar her şey ters gitmiş olabilir. Ama bu sefer Bayan Dalmia olmamı kimse engelleyemez. Saavi, daha önce şansımı elimden almıştın. Şimdi nasıl Bayan Dalmia olacağımı ve Dalmia'ların evine nasıl gireceğimi izle. Merhaba peder.
Merhaba kızım.
Vay canına. Düğün çadırı hazır. Gelin de hazır. Çabuk gelin hadi damat bey.
Mutlu yıllar bana.
Bugün onun doğum günü peder.
Harika. Bugün bu mabette bir düğün var. Damat da 28 yaşında hatta.
Adı nedir acaba?
Shivam Kumar.
Güzel bir isim. Hayatı hep bereketli olsun.
Saat 9.30 oldu. Damat henüz gelmedi. Uğurlu zaman geçiyor.
Hayır peder, şu an yolda olmalı. 10 dakika içinde gelir.
Tamam.
Shivam.
Üzgünüm Sonam. Bir şeylerle meşguldüm de yetişemedim. Ama biz uğurlu zamanı kaçırdık mı?
Hayır hayır, hiçbir şeyi kaçırmadık. Çabuk olmalıyız ama. Bugün çok uğurlu bir gün. Artık sen buradasın. İşleri geciktirmemeliyiz. Törenleri çabucak tamamlayalım, tamam mı? Hadi, peder bizi bekliyor. Gel. İşte o burada peder. Başlayalım.
İşte.
Teşekkür ederiz peder, sağ ol.
İşte bu senin ve bu da benim. Başlayalım mı?
<laughs> Tamam.
Shivam. Shivam. Kes şunu artık.
O, tamam üzgünüm.
Şimdi senin sıran. Senin aksine zorluk çıkarmayacağım.
Öyle mi?
Hı hı.
Önceden rahatsız ederdim bayağı ama.
Shivam canım, seni çok rahatsız ettiğimi biliyorum ama söz veriyorum. Bugün hayatımızın yeni bir başlangıcı olacak. Gelecekte bunu yapmayacağım. Söz veriyorum.
Evlenmek için acele ediyorsun.
Evet öyle, seninle evlenmeliyim. Hadi gel.
Ben de.
Tanrım, oğlumu bana bağışlamanı diliyorum. Kader onu benden aldı.
Seninle evlenmek falan istemiyorum.
Evet. Aferin sana. İşte böyle.
Doğum gününde uzun yaşaman için dua ediyorum sevgili oğlum. Rakşan, her neredeysen hep güvende ol.
Seninle evlenmek falan istemiyorum.
Sen ne yaptın Shivam?
Sonam Goyal seninle evlenecek havamda değil. Hadi boş ver. Düğünü iptal edelim.
Shivam, ne diyorsun sen? Sen şaka yapıyorsun değil mi? Dinle, lütfen böyle şakalar yapma. Ben çelengi getireyim. İşte Shivam, çelengi al ve boynuma tak, tamam mı?
Dedim ki düğün iptal oldu.
Bu nasıl bir şaka böyle? Böyle şakaları sevmem, bilmiyor musun? Yeter artık. Hadi al. Al şunu. Hadi. Ah!
Bu bir şaka değil. Asıl yıllardır bana yaptığın şey bir şakaydı.
Shivam, ne yaptığını sanıyorsun sen? Nasıl bu kadar taş kalpli olabiliyorsun?
Sevgili oğluma gerçek aşkı bahşet Tanrım. Hiçbir şey ters gitmesin hayatında.
Sonam, senin aşk hakkında hiçbir fikrin yok. Sen yalancı, kurnaz ve bencil bir kadının tekisin. Seni sevmek var ya, hayatımın en büyük hatasıydı. Ama karar vermiştim. Hatamı düzeltmeye yemin etmiştim. Ve bak, sana dersini verdim. Böylece ait olduğun yeri sana gösterebildim.
Sen ne diyorsun Shivam? Eminim beni sen yanlış anlıyorsun. Ben seni hep sevdim biliyorsun. Sadece seni sevdim. Sen saçmalıyorsun. Bekle, arkadaşın Rişna var ya, o bir yalancı. Onun yalandan başka işi yok. O...
Keşke Rishna'yı önceden dinleseydin. Senin gerçekliğini ortaya çıkarmak için elinden geleni yaptı. Ama ben kulak asmadım. Çünkü sana daha çok güveniyordum. Eğer onu dinleseydim yaptıklarından kurtulabilirdi. Evet, önce onu sana kötü davranmakla suçladın. Onu dövdürdün, parmaklıklar arkasına gönderdin, bilmiyor muyum? Dahası onu kendi evine kaçırdın ve ne yaptın? Ona işkence ettin. Sonam Goyal, bütün bunları Rishna'ya sen yaptın.
Evet, bana bir çay ver.
Biraz da bisküvi.
Kabul ediyorum, hatalıydım. Ama sana olan aşkım gerçek, inan bana. Lütfen beni böyle terk etme. Seni gerçekten sevmemiş olsaydım, sana değer vermemiş olsaydım, o zaman bu gelinliği giyer miydim, mabede gelir miydim sanıyorsun?
Çünkü buraya Rakşam Dalmia ile evlenmeye geldin, Shivam Kumar'la değil.
Tanrım ona ailesini tanıma şansını bahşet. Nerede olursa olsun Rakşam'ı mutlu et.
Geceden beri gözlerindeki parıltı aşktan değil. Kimi kandırdığını sanıyorsun? Sen sadece aç gözlüsün Sonam. Zengin bir aileye gelin gitmek istiyorsun, o kadar. Benimle evlenmek için burada değilsin. Sonam Dalmia olmak istiyorsun. Bak, gözünde değersiz bir sokak köpeğinden hayallerinin prensi haline geldim. Görebiliyor musun? Burada gördüğün her şey, bütün bu hazırlıklar sadece bir oyun, hepsi bir maske. Hepsi tiyatroydu. Ve sen buna aldandın. Seni bir güzel kandırdım.
Shivam, ben...
Bu benim işte. Gerçek ben buyum. Evet, ben Rakşam Dalmia'yım. Ama her zaman Shivam Kumar olacağım. Asla sevemeyeceğin zavallı Shivam'ım. Ama senin hakkındaki gerçeği öğrenmem çok ama çok uzun zaman aldı. Benden faydalandın Sonam. Sana gerçekten tüm kalbimle inanmıştım, biliyor musun? Ama sen ne yaptın? Bana hiçbir zaman değer vermedin. Sen sadece para istedin. Zengin bir adamla evlenmek istedin. Sonam, gerçek şu ki sen beni ya da Nityam'ı hiç sevmedin. Bizi sevmeyi düşünmedin bile. Sen sadece iki şeyi sevdin. Kendini ve parayı. Kendi aileni bile sevmiyorsun sen. Ayrıca Savi'yi aldatarak her şeyini elinden almak istedin.
Neden Savi'yi bu işe bulaştırıyorsun söyle.
Sen Savi'nin hayatını mahvettin. Onun olanı elinden çalmak istedin.
İkiniz tamamen farklısınız. Bunları hiç düşündün mü? Saavi senin için sadece en iyisini diledi. Sorumlulukları ve senin için mutluluğunu feda etti. Sen ne yaptın? Onun yıldız haritasını kendininkiyle değiştirdin. Neden? Kendi çıkarın için.
Ben
Bu seninle onun arasındaki fark işte. O dürüst biri. Ama sen çok bencil bir kadınsın. Kardeşini düşünmüyorsun, başkalarını nasıl düşüneceksin?
burada neler oluyor?
Sonam, bu senin başına daha önce de geldi aslında. Başka bir Dalmiya seni düğün gününde yalnız bırakıp gitti. Reddedilmek nasıl bir duygu? Dalmiyaların gelini olma hayalinin yok olması nasıl bir duygu? Merak ediyorum Sonam Goyal. Reddedilmiş bir gelin olarak yaşayabilecek misin sence? Bu yüzden seni böyle cezalandırdım. Kendinden nefret edip kendine olan tüm saygını kaybedeceksin. Bundan sonra böyle yaşayacaksın. Bu senin için parmaklıklar arkasında olmaktan çok daha iyi, inan bana. Şu andan itibaren her gün, her an kimsenin sevmediği reddedilmiş bir gelin olduğunu düşüneceksin. Gerçeğin bu olacak. Sorun ne? Gözyaşların mı akıyor? Ne oldu? Canın mı yandı? Bunun anlamı nihayetinde ben kazandım demek. Hadi. Görev tamamlandı. Bugün kimsenin birinin gerçek aşkından yararlanmaması için dua edeceğim. Senin gibi kadınlar kazanamasınlar diye. Hoşça kal Sonam Goyal.
Shivam, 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 lütfen. Shivam lütfen beni bırakma, ne olur gitme. Shivam lütfen, ne yapacağım? Söz veriyorum değişeceğim, gitme. Lütfen beni bırakma. Lütfen beni düğün yerinde bırakıp gitme. Shivam, ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.